Selamlar sevgili dostlar. Efsane bir tankla sizlerle beraberiz. Turbosu, düşey dengeleyicisi ve sürgüsüyle Gumka klanından e, Cepart sekiz isimli oyuncunun T doksan beş Chieftain'ıyla, yani efsane Chieftain'la olan maçını izleyeceğiz dostlar. Bir zamanlar klan maçlarında özellikle karşımıza geldiğinde lan arkadaş sağlam takım geldi, iyi oyuncular var falan diye düşündürten tanklardan biridir. Bir de iki yüz yetmiş dokuzlu ekipler vardı genelde. Bu iki ekip geldiği zaman böyle bir bunalırdık. Ama şimdi eski gücünde değil. Büyük bir sünnetleme yaşadı. Ve biraz gücü düştü.
The radio is damaged. We can only talk locally. We've damaged them.
Chieftain biliyorsunuz tam bir taret canavarı arkadaşlar.
Ready to fire. Penetration.
Eskiden çok daha hızlı yüklüyordu.
Target unlocked.
E, dağılımları da daha iyiydi. Ama şimdi biraz daha dediğim gibi sünnetlenmiş bir durumda ne yazık ki.
Target acquired. Let's locate another target. We've damaged them.
Normal A P C R mermisi iki yüz yetmiş deliyor. dört yüz kırk alfalı arkadaşlar. Gold üç yüz on bir deliyor. Patlayıcısı ise yüz kırk delip beş yüz otuz vuruyor.
We're immobilized. Enemy is hit.
Yan sıyırtma yapıyor. Bu arada açı veren
Track fixed. Let's roll.
V Z yüz on bir dört ve I S yediyi kenarından rahatça deliyor.
Enemy armor is damaged.
Biliyorsunuz çamurluk üstlerinde Sovyet tanklarının şöyle hafif bir eğim var.
We've damaged them.
O eğimli kısımdan, çamurluğun kenarlarından yiyorlar rahatlıkla. İşte bu açıdayken neredeyse ölümsüz olur. Çünkü çok küçük bir kapolası var, vurması zor.
Penetration.
Tankını güzel savunuyor farkındaysanız. Çamurluğunu hemen kayaya dayayıp açısını daraltıyor ve kendini deldirmedi. I S yediyi arkaladılar. Bir tane de ona vuruyor gider ayak.
Şöyle inceden bir kendini gösteriyor.
Enemy armor is hit.
Pull down pozisyonda, yani taret eğebileceği eğimli haritalarda gerçekten hala çok güçlü.
Moving to engage. That one didn't go through.
Yani eskiden tam O P'di böyle, çok çok güçlüydü.
Locate another target.
Yani yeni, yenilmez armada gibiydi. Öyle görülürdü.
Enemy vehicle destroyed.
Fakat hala gücü yerinde. Emil'i de bir nokta darladıktan sonra Faz bire namlu eğiyor.
Enemy fire. Target unlocked.
Faz bir garibanım tek başına kaldığı için rahatça garaja gönderiyorlar. Biz daha böyle tankla ilgili birazcık sohbet ederken beş bin sekiz yüz hasara ulaştı bile. İyi oyuncunun elinde gerçekten her zaman iş yapan bir tank. Özellikle hat savunmada eğimli bir noktadaysanız, namlu eğebiliyorsanız hala çok güçlü bana göre. Klan maçlarında da hala oynatıyoruz biliyorsunuz. Benim garajıma kendi saflığımdan dolayı almadığım tanklardan arkadaşlar. Zamanında birçok kez elime fırsat geçmesine rağmen ne hikmetse almamıştım. Sonradan pişman oldum gerçi ama oyuna da getirmiyorlar artık. Sonra alırız diye kenara bıraktığım tanklardandır. Yani en çok pişman olduğum tanklardan biri almadığıma. Fakat biliyorsunuz Wargaming yeni yeni sürprizler yapıyor. İşte M B T gibi, Phoenix gibi çok çok güçlü tanklar getiriyorlar oyuna. Bu arada Grill'den sağlam bir atış yedi. Patlayıcısıyla bir tane daha vuruyor. Tekrar patlayıcıya geçti. Bir tane daha vurup garaja gönderiyor Grill'i.
Enemy armor is damaged.
Kobra'yı yandan gördü. Onu da garaja göndermeyi başarıyor. Pardon, ona da atış yapmayı başarıyor. Yukarıda bir Hori var ama onunla çok ilgilenmedi. Sağına doğru inceden inceden basmaya çalışıyor. Sağdan yükselecek. Buradan açısının olacağını düşündü ve haklı çıkıyor.
We've damaged that one.
Hori'ye de güzel bir atış. Bu arada Tortoise basıyor üstüne.
Enemy armor is hit.
Bir tane vuruyor. Tortoise de o pozisyonda tehlikeli bir tank.
Kapolasını gösterdi. Rahatlıkla vuruyor. dokuz bin hasara da geldi. Maçı don- domine ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Tortoise'u bitirmeyi başarıyorlar. Jagdpanzer kafa gösteriyor. Onu da namlu yanağından deliyor. Bir tane daha vuruyor ve on bin üç yüz doksan sekiz hasara yaklaşık yedi dakikada ulaşabiliyor. Şarfutur'a da bir atış geldi. Yani o kadar hızlı atışlar yapıyor ki takip etmekte biraz zorluk çekiyoruz.
Crack hit. Enemy armor is damaged.
elli M'den bir atış yedi. Kaçabilecek mi? Kaçıyor. elli M'i de bitirdi. Orada ufak bir teknik hata oldu.
Let's locate another target.
Jagdpanzer'i vuramadı. Alt plakayı görür görmez ona da vuruyor. on bir bin dokuz yüz elli altı hasarla muazzam bir maç çıkarıyor gerçekten. Zaferi takımına gazıya gazıya getiriyor. Tankası gelmiş. Yüksek kalibre ve müttefik madalyaları alıyor. on bir bin dokuz yüz elli altı hasar, beş kill, bin altı yüz on baz deneyim almış. otuz üç atışın otuz isabetli, yirmi sekizde doğrudan delmiş. Yani Chieftain hala Chieftain arkadaşlar. Gerçekten çok çok sağlam bir tank. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.